Herkese selam arkadaşlar. 3 tane kısa bilgi verip kapatacağım bu videoyu. 1. Dişlerimi implant yaptırıyorum. 5 tane yaptırıyorum. Burada yaptırıyorum. Türkiye yapmamın sebebi abi birkaç kişiyle yeriyle iletişime geçtim. Böyle bir güven alamadım. Bir de bir şey olursa falan ben burada yaptırdım. O yüzden gene bir Türk firmasına, bir Türk kliniğine yaptırdım. Eğer işi beğenirsem o yerin ismini vereceğim. Beğenmesem abi kapatıp gideceğim. Ne yapayım? O mecburen belki ben de Türkiye'ye giderim. Şu ana kadar çok iyi gidiyor yalnız. İkincisi ise arkadaşlar, bizim bir arkadaş ikinci restorantını açtı. Türk restorantı Melisa diye. Çok güzel gidiyor. Ödül aldı güzel yemekler için falan. Her şey yolunda ikinci şubesinde falan. Ama tek sıkıntıları çalışan elemanı bulamıyorlar. Mutfak elemanı, servis elemanı, şef. Arkadaşlar ben bu yerin adresini bırakacağım. İletişime geçin eğer Harrow bölgesinde yaşıyorsanız. Bir bakın size yakınsa şeyse bir gidin görüşün. Çalışmak için dediğim gibi eleman arıyorlar. Üçüncüsü ise arkadaşlar Devon'dan özelden bana bir arkadaş ulaştı. Müzik öğretmeni kendisi. İsmini vermemi istemedi. Ailesi üzülür falan şey diye. Kısa bir dönemdir İngiltere'de. O da bir mutfak elemanı olsun, servis elemanı olsun. O da öyle bir iş arıyor ama Devon bölgesinde. Eğer Devon bölgesinde birileri izliyorsa sizden ricam bana özelden de yazabilirsiniz ya da yorumlara da yazabilirsiniz. Bunları yapmamın sebebi arkadaş böyle küçük küçük birbirimize yardımcı olalım gurbet ellerde. Yani özellikle yeni bir insan gelmişse arkadaşlar böyle bir küçük bir yardım bile onlar için ben kendimden dolayı biliyorum. O yüzden böyle paylaşayım sizinle dedim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.